Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte antrenman yapacağız. Bu arada sizden çok özür diliyorum. Çünkü bir yıldır video çekmiyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Hasta olmuştum. Bayağıdan beri. Hasta olmuştum. O yüzden video çekemedim. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi iyileştim. Gerçekten de hastaydım. O yüzden video çekemedim. Şimdi çekiyoruz. İlk, ilk olarak kas antrenmanı olarak kaslarımızı göstereceğiz. Gözükürse tabii. Benim fazla yok da. Ama ben neyse arkadaşlar. Gözüküyordur. Şimdi şey yapacağız. Neydi ya adı? Bak şöyle yapıyorduk ya. Bir. Onun adı neydi unuttum. He, şınav. Şınav yapacağız. Sonra bak. Sonra karın kaslarımızı geliştireceğiz. Mekik çekeceğiz sonra. İlk olarak on tane. Çocuklara göre on tane olması lazım. Fazla çocuklar ağırlık kaldırmaması lazım. Yoksa kolları ağrıyor. Bir de iyi beslenmeniz lazım. Yumurta, peynir, sağlıklı olan her şeyden yemeniz lazım sporcu olmanız için. Başlıyoruz. İlk olarak şınav çekeceğiz. Çocuklara on tane, sakın on beş tane de çekebilirsiniz ama isteyenler, ben on tane çekeceğim. Başlıyoruz arkadaşlar. Bak arkadaşlar, eğildiğinizde bak bak böyle yapacaksınız. Eğildiğinizde burnunuzdan nefes alacaksınız. Eğildiniz mesela kalkarken nefes vereceksiniz ağzınızdan. Yani böyle. Öyle. İki. Allah. Dört. Neyse siz sayın. Tamam yeter arkadaşlar. Şimdi ısınma hareketleri yapacağız. Isınma hareketleri ilk olarak siz ayağa kalkıp yapın, benim kamera fazla etmiyor. İlk olarak kolumuzu böyle on saniye çevireceğiz. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, şimdi öbürünü çevireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu arada ısınma hareketleri dokuz, on. Tamam, bitti. Şimdi Şimdi biraz daha şey omuzlarımızı yapalım. Omuz böyle. Omuzlarınızı arkaya böyle. Böyle. Ya da böyle. Böyle ısınacaksınız. Böyle yapacağız. Boynunuzu aşağı serbest bırakacaksınız. Bazı hareketleri dedemden, bazılarını babamdan öğrendim. Böyle. Kafamızı böyle yapacağız. Has. Tamam, ısınma hareketler bitti. Dur, omuzlarımızı yapmadık. Tamam, şimdi biraz da arkaya. Tamam, başlıyoruz. Şimdi yeniden şınav çekeceğiz. Bu sefer ısındığımız için daha kolay olabilir. Başlıyorum. Başladım. Tamam, on tane oldu arkadaşlar. Şimdi on tane yaptık. Daha kolay oldu bu arada. Ben beş tane daha yapacağım çünkü daha kolay olacak. Yeniden ısınmam lazım. Hafif kollarım ağrımaya. Şöyle yapayım. Böyle yapın. Omuzlarınızı çıtlı, çıtladığını duyabilirsiniz. Benim çıtlıyor şu an. Oh. Rahatlıyorsunuz. Şimdi, şimdi ben beş tane daha mekik şey yapacağım. Şınav çekeceğim. Sonra mekike geçeceğiz arkadaşlar. Mekikte de aynısı. Böyle. Böyle yapacaksın mekikte. Yatarken nefes alacaksınız burnundan, kalkarken ağzınızdan nefes vereceksiniz. Hep aynı. Hangi hareketi yaparsanız hep aynı yapacaksınız. Dumbbell kaldırsanız bile burnunuzdan vereceksiniz, ağzınızdan salacaksınız. Öyle. Şimdi ben beş tane daha şimdi şınav çekeceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi mekiğe geçtik. Anlattığım gibi burnundan ağzından, burnundan ağzından ver. Öyle. Başlıyoruz. Ayaklar böyle. Zor olmaz. Zor öyle yapamıyorsanız isterseniz Koltuğun arkasına ayaklarınızı koyup böyle böyle de yapabilirsiniz. Bir. Öyle de yapabilirsiniz. O yüzden ama ben şimdi biraz size zorun, zorunlu şey yapacağım. Dönelim. Ayaklar böyle bak. Tam tam benim gösterdiğim gibi hizada. Ömer yapma. Kuzenim bu arada <laughs> delidir biraz. <laughs> Kendisinin de YouTube kanalı var. Abone olmayı unutmayın bu, bu arada. YouTube kanalının adı Ömer Asaf Oyunda. Çok güzel videoları var. Bazıları da komik tabi. <laughs> İzleyebilirsiniz Ömer'in kanalında. Başlıyoruz arkadaşlar. Mekik de on tane. Sessiz ol. Konuşuyor arkadan ya. Deli mi? Video bitince konuşur arkadaşlar. Çekiyoruz. Başladık. Bak. Gördüğünüz gibi antrenman. Yumurta yiyin dediğim gibi. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar başka ne yapsam? Heh, elmas. Elmas şınavı. Elmas. Elinizi elmas şekline yapıyorsunuz. Elinizi tabii zor hareket biraz bak. Böyle elmas şeklinde yapacaksınız bakın. Bak. Böyle. Böyle yapacaksınız elinize. Sonra böyle şınav çekeceksiniz. Böyle. Şınavın biraz daha zor hareketi bu. Elmas şınav deniliyor herhalde. Ben öyle biliyorum. Bunun bir daha zoru da var. Böyle böyle duruyorsunuz. Bir on saniye. Bayağı zor, kollarınız yanıyor. Neyse ben yapayım elmas şınavı. Bu, bu zor olduğu için size yedi tane yaptıracağım. Tabii sporcular <laughs> yüz tane yapar. Neyse biz başlıyoruz. Bir. Duyuyorsunuz.
Tamam arkadaşlar. Elma şınavı yaptık şimdi. Kollarınız yanabilir. Şimdi ne Bir dahaki videomda kas yapmayacağız arkadaşlar. Bir dahaki videomda bir şeyler yapacağız. Böyle. Kaslarda şeyler, neyler yemeniz lazım göstereceğiz. Antrenman önce iyi, iyi yapmanız için neler yediği öbü, ö, yeni videoda onları söyleyeceğiz, neler yiyeceklerinizi. Öyle yumurta, zaten yumurtayı dedim, peynir, zeytin, sağlıklı olan her şeyi, su bile için. Su, su, su. Ya sadece su içseniz bile, yemek yemeseniz bile su sizi yaşatır. Su çok önemli. Her şeyden daha iyidir su. Öyle işte. Bir de şey, elmas şınavın bir hareketi daha var ama o daha zor. Onu da göstereyim hemen. Sonra videoyu bitireceğim. Öyle. Bak, elmas şeklinde yeniden yapıyorsunuz elinize. Gösterdiğim gibi daha demin. Yeniden öyle yapıp koyuyorsunuz. Sonra böyle duracaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, uh. beş saniye durdum. beş saniye daha duracağız, on oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. beş saniye durduktan sonra şuralarınız hissedirsiniz böyle ağrıdıklarını. Öyle işte duracaksınız. Görüşürüz arkadaşlar. Antrenman videomuzu yaptık.
Efe kapatma.
Bye bye. Ar- Görüşürüz de arkadaşlara.
Selam. Görüşürüz arkadaşlar.
Video ne demek istersin?
E, yani biz bayramda çekmiyoruz bu videoyu ama herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar.
Düzgün dur. Evet, herkesin bayramı mübarek olsun. O yüzden öyle işte. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hmm.